Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 31 Ocak 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye'nin enerji faturası 2024'te azaldı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre enerji ithalatı geçen yıl bir önceki yıla göre yaklaşık %5 azalarak 65,6 milyar dolar oldu. Şubat ayında BOTAŞ toptan doğalgaz satış fiyatlarını sabit tuttu. Böylece 1000 metreküp gaz fiyatı konutlar için 5631 lira ve elektrik üretiminde 12.000 lira olarak devam edecek. Kalyon Güneş Teknolojileri Üretim Anonim Şirketi halka açılıyor. Hisse başına halka arz fiyatı 70,30 kuruş olarak belirlendi. 1 TL nominal değerli payların satışından 716 milyon lira gelir elde edilmesi planlanıyor. Karsan Romanya'da hedef büyüttü. Türk otomotiv şirketi Karsan, Romanya'nın en önemli turizm şehirlerinden Köstence'de temiz toplu ulaşım için belediyeye 2025 yılı içerisinde 22 adet elektrikli Karsan e-Ata teslim edecek. Böylece Karsan ülkenin 49 farklı noktasında hizmet vermeye başlayacak. Kontrolmatik Irak'a mobil trafo merkezi gönderecek. Kontrolmatik Irak Elektrik Bakanlığı'ndan toplamda yaklaşık 35 milyon dolar tutarında mobil trafo merkezi temini siparişi aldı. Ürünler Irak'ın elektrik altyapısına 1 gigawata yakın kapasite genişlemesi sağlayacak. Boğaziçi Linyit Edirne'de kömür üretecek. Açık kömür ocağında şirket yılda 100 bin ton tüvenan kömür üretimi yapacak. Projenin yaklaşık maliyeti 10 milyon lira. Rusya'nın doğalgaz ihracatı %16 arttı. 2024 yılında Rusya'nın doğalgaz üretimi bir önceki yıla göre %7,6 artarken doğalgaz ihracatı %15,6 artışla 119 milyar metreküpü aştı. ADES Şanlıurfa'da kuracağı GES'in yerini değiştiriyor. ADES Elektrik Şanlıurfa'da kurmayı planladığı depolamalı güneş enerji santralini sahanın bir kısmının Kızılkuyu yaban hayatı geliştirme sahasında kalması nedeniyle Gaziantep'te kuracak. 100 megawatt kurulu gücünde olması planlanan santral projesinin yaklaşık maliyeti 1 milyar 320 milyon TL olarak hesaplanıyor. Çin yenilenebilir enerjide rekor bir yılı geride bıraktı. Çin'in yenilenebilir enerji kapasitesi geçen yıl bir önceki yıla göre %24 artarak tüm yıllardan daha fazla artış kaydetti. Geçen yıl 373 bin megawatt artan Çin'in kurulu yenilenebilir gücü 1889 gigawata ulaştı. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Başkan Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin Kanada ve Meksika'dan ithal ettiği petrole yeni vergiler getirme ihtimaliyle haftayı düşüşle kapatacak. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 76 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 72 dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 1 Şubat 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2674 lira 88 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 18-19 aralığı için 3000 lira, minimum fiyatı saat 12-13 dilimi için 1799 lira 98 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.